Kıymetli basın mensupları, çok kıymetli dava kardeşlerim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Bugün 23 Kasım Pazartesi, yeni haftamızın ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bilindiği gibi sonbahar mevsiminin sonundayız. Her mevsimin kendine özgü bir güzelliği olduğu gibi kendine özgü sorunları da vardır. Bu mevsimin sorunu ise ani sıcaklık değişikliği ile vücut direncinin düşmesidir. Bunun sonucu hasta oluruz. Hepimizin hatırlayacağı gibi her yıl bu zamanlarda grip sayısında artış olmakta idi. Çevremizde gördüğümüz çoğu insan grip olurdu ve kimse bunu yadırgamazdı. Şimdi Kovid-19 çıktı. Herkes tedirgin oldu, herkese bir korku pompalanıyor. Bakanlığın açıklamalarında hep vurgu yapılan bir husus var. Hasta sayıları artıyor. Sayın Bakan'a şunu sormak istiyorum. Daha önceki yıllarda hep yaşadığımız mevsimsel grip ile Kovid-19 arasındaki farklar nelerdir? Bu yıl yaşanan mevsimsel grip sayısı kaçtır? Mevsimsel grip ile hayatını kaybeden var mıdır? Var ise kaç kişidir? Mevsimsel grip ile Kovid-19'u karşılaştırırsak ölüm oranları nasıldır? Bilindiği gibi virüs tedbirleri adı altında bazı yasaklar açıklandı. Bu yasaklarda pek çok esnaf ve iş yerlerinde çalışan pek çok işçi işsiz kaldı. İktidar tedbirleri alırken bu insanların ekonomik durumlarını da göz